Savaş abi güne söyle abi. Otursun karışmasınlar ya. Biz Sami'yi de yanındaki kahvelerini de sıkmasın, iyi bilirik. E abi cezaevinden yeni çıkmışlar. Bir daha da paket olmasınlar. Biz oynaya kollar seyretsin. Ben bugün konuşacağım onlarla. Bize bir tane adamlıkları oldu. Onlara büyük vefa borcum var. Abi, onlar bütün her şeyin hakkını çok çok iyi Zer daha şimdi sıra bizde. Eğer memleketin aklını almazsak adiim abi. Yeter abi gir bizi hayal Lan harbi heyecanlandım mı? Ha. Sahne bize kalacak namusun lan. Bakın oğlum yanlışa düşmeyin. Adam gibi durun ki adamlar size inansın, güvensin. Görmüyorsun mü abi adamın nasıl olmuşu? Siktirin lan ibneler. Daha geçen gün atlanıp gelmediniz mi? Gitti abi. Daha öyle bir mevzu olmayacak. Yemin ederim sana söz veriyorum. Hele bir olsun eğer sizi yatarken kesmezsen ...Oruç bu çocuğu. Meyve dalak mı? Ananas alalım. Adnan abim sever. Al baba. Abi burada alak mı ya? Sen öyle yat güzel soksun.